Bir dakika, bunu şimdi yapamayanlar mı var? Üzümü ya da herhangi bir meyveyi dondurduk. Bunun içine koydum. Detaylı anlatıyorum. Soğuk su. Şimdi size bunu böyle gösteriyorum. Bu böyle değil. Şimdi bunu tekrar buzluğa. yedi dakika bekleyelim. Ve işte bu kadar basit aslında. Bunu niye yapamıyorsunuz ya? Tövbe estağfurullah. Tövbe estağfurullah.
Ben yapamadım.
Aşkım sen nereden çıktın?
Ben yapamadım. Sana geldi o yüzden.
Saçmalama. Aklımı kaybettim. Ya.
Nasıl yaptın sen bunu?
Aşkım şu an onu çekiyordum ben o meyveyi buzlu suya sokuyorsun. Burada böyle bekliyorsun değil mi?
Evet. Evet.
Hı hı. Tekrar buzluğa soktum ben. Ki içeride etrafı da buzlansın diye.
Buzlu suya soktuğumuzda etrafı böyle buz olacak.
Tamam. Evet.
Hmm. <laughs> Çok iştahlı yiyorsun ya. Çok iştahlı yiyor.
Bye bye.